Sevgili düşünce dostları, yetmiş dördüncü Cáfe-Philo etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Jean-Paul Sartre'ın Varoluşçuluk Bir Hümanizmdir yazısını inceleyeceğiz. Sunuma başlamadan önce sizlere bir soru sormak istiyorum. Ee, seni sen yapan şey ne? Özün ne? Sen, sen bu özü sen mi seçtin yoksa başından beri var mıydı? Bu soruya verdiğiniz cevabı not etmenizi rica edeceğim. Ee, önceki sunumda da dediğim gibi ben bir şair olsun, bir ressam olsun, bir filozof olsun ortaya, ortaya çıkardığı eserleri anlamak için önce hayatlarına bakılması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden size lise zamanımda Sartre'a yazdığım bir mektubu paylaşacağım. Kendi karanlığından nefret eden adam Sartre'a. Sartre bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz seksen yılları arasında Fransa'da doğup yaşamışsın. Babam Fransız deniz subayıymış ama sen küçükken ölmüş. Bu yüzden de Alman profesör olan dedenin yanında büyümüşsün. Daha üç yaşındayken sağ gözün görme yetisini yitirmiş. Ufak tefekliğin ve şaşılığın nedeniyle küçük yaşta dışlanmayı anlamış, sözcüklere sığınarak seni reddeden dünyayı yeniden yaratmaya çalışmışsın. Felsefeye olan ilgin genç yaşta Bergson'un Zaman ve İstenç denemesini okuduktan sonra başlamış. Senin küçükken yaşadığın bir durum, seni toplum dışı yaşayan, bireyci, dünya ile ilgilenmeyen bir yazar olmana sebebiyet vermiş. Neyse ki arkadaşlarını dışarıyı çok hima-, dışarı çıkmayı çok ihmal etmemişsin ki Raymond Aron'un bira kulpunun fenomenolojisini anlatmasından çok etkilenmiş, Edmund Husserl'i dinlemek için Berlin'e gitmişsin. Öyle ki bu bira kulpu bulantıya dahi girmiş. Husserl'in fenomenolojisinden yola çıkarak kendi özgün felsefeni oluşturmaya başlamışsın. Öğrenime devam ederken ömrünün sonuna kadar seninle olacak Simone de Beauvoir ile tanışmışsın. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Yükseköğretmen Okulu'ndan mezun olup liselerde öğretmenlik yapmışsın. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla sadece hayatında değil, düşüncelerinde de büyük değişiklik olmuş. Naziler tarafından esir alınmış, çıkar çıkmaz da direniş hareketine katılmışsın. Bu koşullara rağmen sinekleri yazıp sahnelemişsin. Ee, Almanların senin direnişçi olduğundan habersiz olmalı, senin, olmaları senin için büyük bir şans. Aynı yıl kendi felsefeni açıkladığın Varlık ve Hiçliği yazmışsın. Bu dönem hakkında şu cümleleri kurmuşsun. Dünyanın diğer herkesle ilişkilerinin ve diğer herkesin benimle ilişkilerinin ağırlığının bilincine varabilmem için kendi özgürlüğümün inkarı anlamına gelen seferberlikle karşı karşıya kalmam gerekiyormuş demek ki. Savaş sonrası politikaya atılmışsın. Öyle ki her şey politiktir. Yani her şey toplumun tamamını sorguya ve mücadeleye açık hale getirir diyerek Les Temps Modernes adlı edebi politik bir dergi çıkarmışsın. Sosyal sorumluluk kavramı üzerine durmuş, varoluş ve hümanizmi yazmışsın. Senin için artık özgürlük sosyal sorumluluk anlamına gelmiş. Birçok siyasi harekette rol almanın yanında birçoğunu da yakından takip etmişsin. Öyle ki Sovyetler Birliği'ne hayran olmuşsun. Macar dönemi sonrası komünizm umutların yıkılıp yerine daha eleştirel bir tutuma bırakmış.
Marx'ın diyalektik felsefesini incelemişsin. Ama bunun Sovyet Rusya için geçer, geçerli olamayacağını, çağdaş dünya için geçerli bir felsefe olmakla birlikte Marksizmin var olan biçiminin giderek kemikleştiğini, yeni durumlara uyum yeteneğini kaybettiğini içeren varoluşsal Marksizmi temellendirdiğin diyalektik aklın eleştirisini yazmışsın. Günümüzün tek felsefesinin Marksizm olduğuna inanmış, bunu da şöyle açıklamışsın. Hiç olmazsa Marksizm günümüz için aşılmazdır. Sana göre Marksizm özünde hümanistmiş ve esas itibariyle varoluşçu bir mantıkla değerlendirilebilirmiş. Varoluşçu bir mantıkla değerlendirelim tabii ki ama nedir bu varoluşçuluk? Senin de önemli temsilcilerinden olduğun egzistansiyalizm yani varoluşçuluk temelde varlık öz sorununu ele alır. Senin varlık öz probleminden bahsetmeden önce varlık anlayışına bakmak daha iyi olacak gibi. Sen varlığı kendinde varlık ve kendisi için varlık olarak ikiye ayırmışsın. Kendinde varlık. Burada nesneler dünyasını tanımlamışsın. Varlığa yüklenen özelliklerden yoksun olan kendinde varlık sebepsiz ve izahsızmış. Başka varlıklarla açıklanamayacağı gibi Tanrı'dan da türememiş. Bu yüzden kendinde varlık tek başına tarifsiz, anlamsız ve kavranması mümkün olmayanmış. Senin için asıl problem, problem alanı kendisi için varlık yani insanmış. Bunun nedeni sadece insanın özgür bir varlık olmasıymış. İnsan dışındaki her şey bir belirlenmişlik içindeymiş. Bu durumda kendi için varlığın aksine kendinde varlık olan nesneler için varoluşlar, varoluşlarından önce özleri belirlenmiştir. Bu yüzden de sen de felsefende insan varoluşunu ele almışsın. Sana göre varol, varoluş belirlenmiş, şekillenmiş, olup bitmiş bir durum değilmiş. Kendisini ele verecek bir özden de yoksunmuş. Kısacası insanı insan yapan özünün değişken olmasıymış. Varoluş öz ilişkisinde sadece varoluş öz ilişkisinde sadece insanda varoluş özden önce gelirmiş. Çünkü insan kendi özgür eylemleriyle kendi özünü inşa edebilirmiş. Bir özle doğmak insanın doğası olan özgürlüğüne tersmiş. Varoluşun özden önce gelmesi anlayışın Tanrı'nın yol, Tanrı'nın yokluğu fikrinden doğmuş. Dostoyevski'nin Tanrı olmasaydı her şey mübah olurdu sözlerinden yola çıkarak Tanrı yoksa hiçbir şey yasak değildir. Bu demektir ki insan kendi başına bırakılmış. Bu durumda da özsüz, doğasız ve yazgısız kalan kişi ne olduğuna, kim olduğuna, nereye gideceğine, kim olacağına karar vermek, böylece kendi varoluş değerini yaratmak zorundaymış. Tanrı'yı kabul etsek bile Tanrı'nın varlığını gösteren en değerli kanıtın dahi kişiyi kendinden, benliğinden kurtaramayacağıdır diyerek açıklamış. Varoluşun sorumluluğundan kurtulamayız. Çünkü insan özgür düşün, özgürdür düşünceni yine ön plana sürmüşsün. Bu durumda da Tanrı fikrinin ortası, ortadan kalkması zorunluymuş. İnsan hürriyetinin dünyaya anlam kazandıran tek unsur keyfiyeti, varoluştan önce olabilecek öze ve özü meydana getiren Tanrı'ya baş kaldırmaya gerektirilmiş. Çünkü Tanrı varsa öz, insan özünde var demek, yani öz varoluştan önce, bu da özgürlüğün olmaması manasına gelirmiş. Bu yüzden de varoluşluk anlayışında Tanrı ortadan kalkmalıymış.
Kendini seçmek zorunda olan insanın özgür olması, yaptığı seçimleri üstlenmesi gerekirmiş. Bu yüzden insan sorumluymuş. Sadece kendinden de değil, bütün insanlardan sorumluymuş. Çünkü seçim yaparken sadece kendimizi değil, bütün insanlığı seçermişiz. Biz olmak istediğimiz kişiyi yaratırken herkesin nasıl olması gerektiğini, gerektiğini belirlermişiz. Sana göre bireysel edinimler bütün insanlığı bağlarmış. Yani sadece kendimden, kendimden değil herkesten sorumluymuşum. Kendime karşı sorumlu olunca herkese karşı da sorumlu oluyor, seçtiğim belli bir insan tasarı, tasarısı kuruyor, yani kendimi seçerken insanı seçiyormuşum. Zorunlu olarak özgür olan insan kendisine yüklenen kaçınılmaz sorumluluğun gereği, gereği olarak sıkıntıya ve kaosa düşmekte, yani bulantı yaşamaktaymış. Varlığın bütün ağırlığını kendi üzerinde hisseden ve bir yandan da varlık denilen şeyin manasız ve saçma, saçma olduğunu anlaması, onu kaygı ve sıkıntı içinde bırakması bulantıya sebep olurmuş. Sorumluluğu ve hayatın anlamsızlığını hiçbir şey değiştiremez. Buna duyduğumuz bulantı ise bizi bir sürü seçenekle yüz yüze getirirmiş. İnsan bunlardan birini seçince sadece seçtiği için değer kazanır. Yani her seçiş bir vazgeçişmiş. Bu yüzden bulantı bizi eylemlerden ayıran bir perde değil, aksine eyleme geçmemizi sağlarmış. Bu bulantı da insan, insandan insana değişirmiş. Herkes bulantıyı aynı şekilde yaşamazmış. İnsan sorumluluk yükünü yok sayamaz ancak sorumluluklarını görmezden gelerek bulantıyı azaltsa da bu durum görünüşten öteye gitmemekle yine bulantıya neden olurmuş. Bu yüzden bulantı nedir sorusuna insan bulantıdır demişsin. Son olarak bulantıdan bahsetsem de bulantı bir sürecin sonunda ortaya çıkmaz, insanın varoluşunu algılamasıyla ortaya çıkarmış. Bu özgürlük, sorumluluk ve bulantı duygusunun getirdiği döngüyü insan yaşamının her aşamasında yaşamakta. Birey bu varoluş döngüsü için tek başına yalnız bırakılmıştır. İşte dünya karşısında duyulan bu bulantı insanı varoluşa götürmekteymiş. Ee, Sartre'ın felsefesini oluşturmasındaki aslında etkenleri az da olsa bu mektupla e, birazcık daha anladığımızı düşünüyorum. E, Sunumun devamında ise varoluşçuluğa yapılan farklı e, farklı tanımları ve varoluşçuluğun yanlış anlaması, anlaşılmasıyla ona yapılan eleştirileri yine varoluşçuluğun kavramlarıyla açıklayacağım. Ve Sartre'ın varoluşçuluk bir hümanizmdir söylemine gelerek sunumumu bitirmek istiyorum. Ee, öncelikle varoluşçuluğun, varoluşçuluğa getirilen farklı tanımlara bakalım. Ee, varoluşçuluk, e, varoluşçuluk nedir sorusuna bir saniye. Varoluşçuluk nedir sorusuna Weil varoluşçuluk bir bunalım, Monier'e göre umutsuzluk, Hamilton'a göre bulantı, Benfey'e göre kötümserlik, Weil'e göre başkaldırış, Michael'a göre özgürlük, Lucas'a göre idealizm, Bender'e göre usdışıcılık, Foucault'ya göre ise saçmalık felsefesidir. Ee, Sartre ise bu soruya şöyle cevap verir. Varoluşu okurlara tanımlamak mı? Çok kolay bir iştir bu. Felsefe terimleriyle söylersek her nesnenin bir özü, bir de varlığı vardır. Öz sürekli nitelikler topluluğu demektir. Varlık ise dünyada etkin olarak bulun, bulunuş demektir. Çoğu kimseler özün önce varoluşun sonra geldiğine inanırlar. Örneğin bezelyeler bir bezelye düşüncesine göre yerden biter, yuvarlaklaşırlar. Hıyarlar ancak hıyarlık özüne uyarak hıyar olurlar. Bu düşünüş köklerini dinden alır. Bir ev kurmak isteyen kimsenin ne biçim bir nesne yaratmak istediğini iyice bilmesi gerekir. Burada öz varoluştan önce gelir. İnsanları Tanrı'nın yarattığına inanan kimseler de şöyle düşünürler. Tanrı insanları kendinde insan düşüncesine göre var eder. Öte yandan inançsız kimseler de şu geleneksel görüşe bağlıdırlar. Nesne ancak özüne uyduğu zaman var olur. Nitekim on sekizinci yüzyıl şun, hep şuna inandı. Bütün insanlara özgü, has, ortak bir öz vardır. Bu değişmez, özün adı insan doğasıdır. Varoluşçuluk ise tam tersini öne sürer bunun. İnsanda ama yalnız insanda varoluş özden önce gelir. Bu demektir ki insan önce vardır, sonra şöyle ya da böyle olur. Çünkü o özünü kendi yaratır. Nasıl mı? Şöyle. Dünyaya atılarak, orada acı çekerek, savaşarak yavaş yavaş kendini belirler. Bu belirlenme yolu hiç kapanmaz, her zaman açıktır. Ee, görüldüğü üzere aslında Sartre'da tam olarak varoluşçuluğun bir tanımını yapamıyor bize. Sadece onun birkaç ana özelliğini açıklamakla kalıyor. Ee, yani tümel bir tanıma ulaşmıyor. Afişimde de fark ettiyseniz e, Sartre, e, Sartre'a göre varoluşçuluk kısmında varoluşçuluk kısmının üstünde biraz yani çiz, bir çizik vardı. Bunun sebebi de aslında şu, yani varoluşçuluk belli bir kavr- yani sadece tek bir şeyle anlaşılamayacak kadar aslında derin bir felsefe. Bu yüzden de gördüğümüz üzere Sartre'da bile onun açıklarken bile e, bir onun bir tanımını yaparken birden farklı aslında özelliklerinden bahsederek onun tanımını yapıyor. Ee, önceki tanımlarda da gördüğün, görüldüğü üzere varoluşun tanımını dahi yapılırken çok fazla sert ve kötü tanımlama, tanımlamalar bulunuyor. Aslında bu bunların temel, temeli iki tür varoluşçu ok- okul olmasından kaynaklanıyor. Birinci çeşit varoluşlar Hristiyan varoluşlardır. Katolik mezhebinden Kral Jasper ve Gabriel Michael bunlardandır. İkinci çeşit varoluşçular ise Tanrı tanımaz varoluşçulardır. Bunlar arasında Heidegger'i, Fransız filozoflarını ve beni sayabilirsiniz diyor Sartre. Bu iki kolu birleştiren ortak yan her ikisinin de şu, şu düşünceyi benimsem, benimsemiş olmasıdır. Varoluş özden önce gelir. İsterseniz buna öznellikten hareket etmek de diyebilirsiniz. Ee, konu, konu insana geldiğinde Sartre içinde bulunduğu aslında Tanrı tanımaz varoluşluğa gelmeden önce iki okulun temelinde yatan varoluş özden önce gelir söylemine bakmak istiyorum.
Ee, varoluş özden önce gelir diyoruz. Peki ne demektir bu? Yani ne anlamalıyız bu sözden? Yapılmış bir nesneyi, söz gelişi bir kitabı ya da bir kağıt keseceğini ele alalım. Bu nesneyi bir kavramdan esinlenen bir zanaatçı yapmıştır. Zanaatçı onu yaparken bir yandan kağıt keseceği kavramına, öbür yandan da bu kavramla birleşen bir üretim tekniğini bir yapış, yapış reçetesi oluşturur. Böylece kağıt keseceği hem belli bir biçimde yapılmış bir nesne hem de belli bir işe yarayan bir, işe yarayan bir eşya olur. Ne, neye yarayacağını bilmeden kağıt kesici, kağıt keseceği yapmaya çalışan kimseler tasam, tasarlanamaz. Bu demektir ki kağıt keseceğinin özü, onu yapmayı, onu yapmayı ve tanımlamayı sağlayan reçetelerin, tekniklerin, niteliklerin hepsi onun varlaşmasından önce gelir. Karşımda şöyle, şöyle bir kitabın ya da böyle bir kağıt keseceğinin bulunuşu önceden belirlenmiştir. Burada dünyanın teknik görünümüyle karşılaşıyoruz. Bu görünüme bakarak yapış varoluştan önce gelir diyebiliriz. Ama e, durum insana geldiğinde ise daha farklı. Yani insanda nesnelerdeki gibi bir amacı, bir özü belirlenip de dünyaya gelmiyor insan. E, burada aslında ben ruh, e, Platon'un ruhun bölümlerini üçe ayırmasını, ayırmasını hatırlamakta fayda olduğunu düşünüyorum. E, Platon ruhun bölümlerini üçe ayırıyor. İştah, cesaret ve bilgelik. Yaptığı bu ayrımla da aslında bu özellikleri insanlar, insanlara yüklüyor. Ruhu iştah olanlara köle, cesaret olanlara asker veya savaşçı, bilgelik olanları ise yönetici veya filozof olarak tanımlıyor. Sartre ise bu duruşun tam zıttı yönünde. Yani insan denilen varlık belirlenmiş bir öze sahip değildir diyor. O ilk önce var olur, sonra kendi özünü belirler. Bunu yaparken de tamamen özgürdür diyor. İnsan özgürlüğe tamamen mahkumdur çünkü yaratılmamıştır. Ee, Sartre bunu kitabında şu şekilde açıklıyor. Dostoyevski, Tanrı olmasaydı her şey mübah olurdu diye yazmıştı. İşte bu söz varoluşçuluğun çıkış noktasıdır. Gerçekten de Tanrı yoksa her şey yeğdir, yani mübahtır. Hiçbir şey yasak değildir. Bu demektir ki insan kendi başına bırakılmıştır. Ne içinde dayanacak bir destek vardır, ne de dışında tutunacak bir dal. Artık hiçbir özür, dayanak bulamayacaktır yaptıklarına. Varoluş özden önce gelince verilmiş ve donmuş bir insan da söz, insandan da söz edilemez elbet. Önceden belirlenmiş, donmuş bir doğa açıklanamaz çünkü. Başka bir deyişle e, kadercilik yoktur burada. Kişi özgürdür, insan özgürlüktür. E, aslında Tanrı olmadığı için insan tek başına bırakılmıştır. Bu durumda da ne olursa olsun insanın yapacağı bir gelecek vardır. E, elde, el değmemiş e, bir yarın onu bekler desek çok doğru olur. Tanrı olmadığı durumda da gidişimize haklı gösterecek değerler ve buyruklar da olmaz karşımızda. E, ne, kar, e, ne önümüzde ne de arkamızda bize haklı, suçsuz kılacak şeyler vardır. Yalnız ve mazeretsiz kalmışızdır. İnsanın bu durumunu Sartre şu sözlerle anlatır. İnsan özgür olmaya mahkumdur, zorunludur. Zorunludur çünkü yaratılmamıştır. Özgürdür çünkü yeryüzüne geldi mi, dünyaya atıldı mı yaptıklarından sorumludur.
İnsan yaptıklarından sorumludur. Peki nasıl? İnsan kendini bir yabancılık içinde bu dünyada bulur. Düşündüğümüzde var olmayı biz mi istedik, var olmayı siz mi seçtiniz? Bilir ki insan desteksizdir, yardımsızdır. Bu durumda Bu durumda insan daha önce tanımlanamaz, belirlenemez. Hiç, hiçbir şey değildir o zaman. Ancak sonradan bir şey olacaktır ve kendini nasıl yaparsa öyle olacaktır. Kavrayacak, tasarlayacak bir tanrı olmayınca insan doğası diye bir şey olamaz bu durumda. İnsan yalnızca kendini anladığı gibi değil, olmak istediği gibidir de. Yani insan kendini nasıl yaparsa öyle olur. Ee, insan var olduk, var olduktan sonra kendini kavradığı gibidir. Varlaşmaya doğru yaptığı bu atılımdan sonra olmak istediği gibidir. Kendini nasıl yaparsa öyledir yani. Aslında varoluşçuluğun baş ilkesi de budur. Ee, bu hususta varoluşçuluğu öznellik, varoluşçuluk öznellikle suçlanmıştır. Ee, Sartre buna şu şekilde cevap verir. Ee, insan kendini nasıl yaparsa öyle olur derken ne demek istiyoruz biz? İnsanın taştan ya da masadan daha değerli olduğunu mu söylemek istiyoruz? Aslında şunu demek istiyoruz. İnsan var olur önce. Bir geleceğe doğru atılan bu atılışın bilincine varan bir varlık olarak ortaya çıkar. Bir yosun, bir karnabahar ya da çürümüş bir nesne değildir o. Öznel olarak kendini yaşayan bir tasarıdır. Bu, tas- bu tasarıdan önce alınacak hiçbir şey yoktur. Gökyüzünde hiçbir şey anlaşılamaz ondan önce. İnsan nasıl olmayı tasarladıysa öyle olacaktır. Olmak istediği şey değil, tasarlayacağı şey yani. İstemek deyince bilinçli bir kavramı anlıyoruz biz. Aramızdan birçokları için kendi kendine oluş, kendi kendine oluştan sonra gelir bu. Bir partiye girmek, bir kitap yazmak, evlenmek isteyebilirim. Ama bütün bunları irade denen şeyden önce daha köklü, daha kendiliğinden bir seçimin belirtisidir. Buradaki seçiş aslında insanı sorumluluğa götürür. Yani varoluş özden önce geliyorsa insan ne olduğundan sorumludur. Varoluşun ilk işi de insanı kendi varlığına kavuşturmak, varlığın sorumluluğunu da omzuna yüklemektir. Sartre insan sorumludur derken yalnızca kendinden sorumludur demez. O bütün insanlardan sorumludur der. E, felsefesindeki seçiş ve sorumluluk üzerine yapılan bu öznellik eleştirisine de şu şekilde cevap verir. Görülüyor ki iki ayrı, ayrı anlamı var öznelcilik sözcüğünün. Bakıyorum da düşmanlarımız hep bu çift anlamlılık üzerinden üzer, e, üzerinde oynayıp duruyorlar. Oysa öznelcilik bir yandan bireysel öznenin kendini, seç, kendini seçmesi, öbür yandan da insancıl öznelliği aşmanın kendinin elinde olmaması demektir. Varoluşçuluğun derin anlamı bunların ikincisinde gizlidir.
Ee, insan tepeden tırnağa sorumludur. Bu sorumluluk insanı kendi kendini seçmesinden geliyor. Bu sözden her birimiz aslında kendi, kendi kendini seçmemizi anlamamız gerek. Çünkü insan aslında kendini seçerken bütün insanları da seçiyor. İnsanın kendini seçmesi, bütün öbür insanları da seçmesi demek. Ee, olmak istediğimiz kimseyi yaratırken herkesin nasıl olması gerektiğini de tasarlıyoruz. Yani her edinimimiz olmasını zorunlu, zorunlu saydığımız bir insan tasarısı doğuruyor. Öte, öte yandan bütün insanları seçerken insan kendini de seçmiş oluyor. Şöyle ya da böyle olmayı seçmek bir bakıma seçtiğimiz şeyin değerli olduğunu belirtmek demektir. Çünkü hiçbir zaman kötüyü seçemeyiz. Hep iyiyi, iyi sandığımızı, iyi sandığımızı seçeriz. Herkes için iyi olmayan şey bizim için de iyi olamaz. İnsan, insan bütün, bütün insanları seçerken kendini seçmesini de Sartre şu şekilde anlatıyor. Eee Varoluş özden önce gelince ve biz tas- e, ve biz tasarımımıza göre varlaşmak isteyince bu tasarı herkes için, bütün çağımız için bir değer ve gerçeklik kazanır. Böyle, böylece sorumluluğumuz düşün, düşünemediğimiz kadar büyümüş olur. Giderek bütün insanlığı kucak, kucaklar. Bir işçiysem sosyalist olmayı değil de bir Hristiyan sendikasına girmeyi seçersem bununla şunu demiş olurum. İnsana düşen alın yazısına katlanmaktır, tevekküldür, boyun eğmektir. Çünkü bu dünyada saltanat yok insan için. Gel gelelim bu hareketimle, bu seçimimle yalnızca kendimi bağlamış olmakla kalmam, herkes, herkes adına tevekkülü salık vermekle bütün insanlığı da bağlamış olurum. Ee, aslında Sartre bu sözleriyle bireysel edinimlerin bütün insanları bağlamasına vurgu yapıyor. Ee, ve bunu bir örnekle pekiştiriyor. <clears throat> Diyelim ki evlenmek, çoluk çocuk, çocuk yetiştirmek istiyorum. Bu evlenme yalnızca benim durumumdan, tutkumdan ya da isteğimden de olsa bile yine de ben bununla yalnız kendimi bağlamış olmuyorum. Bütün insanlığı da tekli evlenme yoluna sokmaya, bağlamaya çalış, e, çalışmış oluyorum. E, demek ki yalnızca kendimden değil herkesten sorumluyum. Yani kendime karşı sorumlu olunca herkese karşı da sorumlu, e, sorumlu oluyorum. Seçtiğim belirli bir insan tasarısı kuruyorum. Yani kendimi seçerken gerçekte insanı seçiyorum. <clears throat> Bağlanan ve yalnızca olmak istediği kimseyi değil, bir yasa koyucu olarak bütün insanlığı seçen kişi o derin ve tümel sorumluluk duygusundan kurtulamaz. Ee, öyle e, öyle görülüyor ki bu sorumluluktan bahsettim. Yani e, ben hem kendimi seçiyorum hem ke- kendimi seçerken bütün insanlığı da seçmiş oluyorum. E, işte bu durumda da insanın üzerine çok büyük bir sorumluluk yüklenmiş oluyor. Ee, öyle görülüyor ki birçok insan için bu cümleleri hayata geçirmek bir yana dursun, kabul etmek bile çok zor. Ee, bu insanlar varoluşçuluğu şu şekilde eleştiriyorlar. Varoluşçuluk umutsuzluğun doğurduğu bir durgunluk, miskinlik içinde kalmayı çağırır insanları. Bütün çıkar yollar kapalıdır. Bu yüzden eyleme hiç yer yoktur dünyada. Harekette olanaksızdır. Ee, bu sözler size de çok tanıdık gelmedi mi? Sanki bu sözlerin melodisi <clears throat> Hayatı hakkında kararlar verememiş, başka insanların kendi üstündeki söz sahipliğiyle ezilmiş, kendisi hiç sorumluluk almadan zamanda öylece sürüklenmiş kişinin kendini kandırma çığlıklarını anımsatmıyor mu? Öylece yüzüme bakıyorsunuz dostlarım ama bakmayın. Düşünün, çok da uzağımızda değil bu kişiler. Çevrenizi düşünün. Kıyafet alırken bile size danışır bu kişiler. Bir onay beklerler sizden. Diyeceksiniz ki bunda bir sorun yok. Ama bu kişiler niye onay almadan hareket edemezler? Bu kişi aldığı kıyafeti sonrasında denedi ve kendine yakıştırmadı. Bu durumda şu cümleyi kurar. Bunu ben seçmemiştim zaten. A seçti, B seçti derler. Bu işin en masum kısmıdır. Bunu tüm hayata taşıyanlar da vardır. Bu noktada ben Kant'ın Aydınlanma Nedir makalesini, ha, makalesini okumak istiyorum, en azından bir kısmını. Ee, Kant aydınlanma nedir sorusuna şöyle cevap verir. Aydınlanma, insanın kendi suçuyla düşmüş olduğu bir ergin olamama durumundan kurtulmasıdır. Bu ergin olamayış durumu ise insanın kendi aklını bir başkasının kılavuzluğuna başvurmaksızın kullan- kullanamayışıdır. İşte bu ergin olmayışa insan kendi suçuyla düşmüştür. Bunun nedeni de aklın kendisinde değil fakat aklın başkasının kılavuzluğu ve yardımı olmaksızın kullanmak kararlılığını ve yürekliliğini göstermeyen insanda aramalıdır. Burada da şöyle bir slogan diyor, Sapere aude, yani aklını kullanma cesareti göster. Şöyle düşünelim, bir bebek düşünelim. Bu bebek e, en çok kimi arar? Annesine, değil mi? Yani çünkü onu e, işte karnını doyuracak olan, altını temizleyecek olan, üstünü değiştirecek olan aslında o bebektir. Buradaki bu ergin olamayış durumu, yani insanın onu, e, doğa durumu insanın ergin olmasından çıkarmasına rağmen hala e, buna devam eden insanları da şöyle bir benzetme yapabiliriz. Evet, hepimiz e, bebeklikken belli başlı, yani annemize bir, bir nevi muhtaçtık temel şeylerimizi yapmak için. Ama belli bir yaşa geldik. Kendimiz artık işlerimizi yapmaya başladık, kendi kararlarımızı vermeye başladık. Ama baktığımız zaman birçok insan aslında bir karar alırken ya da bir şeyler yaparken sürekli bazı insanlara danışır ve hatta onların kararlarıyla hareket eder. Bu durumda aslında Kant bunu eleştiriyor. Buradaki değinmek istediğim nokta da aslında şu. Bunu yapmalarındaki en büyük etken sorumluluk. Yani verdiği kararlar ve yaptıkları kararların sorumluluğunu alamadığı için bu kimseler bu şekilde davranıyor. Ee, anladığımız üzere bu insanlar seçim yapmaktan, seçimlerin sorumluluklarından kaçarlar. Çünkü seçim yapmak özgürlüğünün açtığı uçurumun önünde e, bir bulantıya sebebiyet verir. E, peki bulantı dedik. Nedir bu bulantı? E, bir on beş dakika ara verdikten sonra devam edeceğim.